Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta iki ölü kutusu açacağım. Bakalım neler çıkacak. 9 çok şanssız bir sayıymış. Onu da öğrenmiş oldum. Gene 9 yazdı. Umarım ikincisinden 10 falan çıkar. Şanslı sayı da 10'muş bu arada. 10, 11'miş. Oo, 12 çıktı. Süper. Oha. Oha. Buster Stu çıktı. Hayalet Squeak. Vay, süper. Ben 12 çıkacağını hiç tahmin etmezdim. Vay. Direkt 12 çıktı. Yani şu kostümlerden bir tane de çıkabilirdi ama Buster Stu çıktı direkt. Buster Stu çok sevilen bir kostüm. Vay, süper. Bir de Hayalet Squeak çıkmıştı. Squeak nerede? Squeak burada. Bu da çok güzel. Gözleri falan müthiş. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Bu arada ikinci hesabımda karakterlerimin bazı kısımları 34-35 falan vardır herhalde. Bu Larry ve Lawrie 33. rütbe. Mandy 31, Edgar 34, Tara 30, 32 Fang, 31 Leon, Cordelius 32, Leon'u söylemiştim zaten. 31'de Colette. 36'da Jessie. 39 Nita. Yani iki tane karakterim 35'i geçik. 31, 35 rütbenin üstünde.
Bir de şöyle bir Spike rozetini göstermiştim ya. Güncelleme geldikten sonra bu rozette animasyonlu halde şey olmuş. Animasyonu da gelmiş. Şöyle bir şeyi aldım. Zaten videosunu da çekmiştim. Şu rozeti alırken videosunu çekmiştim zaten. Benim anlamadığım şey şu. Şimdi benim karakterler yüzü geçik hepsi. Neredeyse de yüksek. Sadece iki karakter düşüktü. Melodi'yi de yükselttim. Lily şu an düşük seviyede, rütbede. Şimdi burada 100 yazıyor. Benim karakterlerin hepsi yüzü geçik. Şimdi 1000 yapmam mı gerekiyor yani bu şeyleri yapmak için? Kupayı yapmak için. Şimdi ben 100'ü bitirdim. Yani normalde 100'ü geçmesi lazım. 100'den 400'e geçmesi lazım. 400'deki zaten karakterlerim 400'ü geçik kupası var. Şurada 400'ü geçik bir sürü şey var. Karakterim var. Nita mesela 600'e geldi mesela. Neredeyse. Yani bir kupa daha koysam, eklesem 600 neredeyse. Şimdi normalde bunu da sayması lazım. %400'ü sayması lazım. Ondan sonra 1000'e gelince de karakterlerin kupasını 1000 yapacağım da 1000'i de sayması lazım aslında. Şu iki kutuyu sayması lazım ama aksi gibi saymıyor. Neden saymıyor hiçbir fikrim yok. Sizin bir fikriniz ya da bildiğiniz bir şey varsa kupa sayacı nasıl yükselir hakkında bilginiz varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kupa kutusunu yüzün üstüne nasıl çıkarırım? Bilginiz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Çünkü benim karakterler yüzü geçik. Hepsi geçik yani neredeyse. Şu an Edgar 624 mesela.
Ama burada saymıyor mesela. Çok saçma. Şimdi 100'ü geçmesi lazımdı. 100'ü bırak. 400'ü geçmesi lazım. Şu ikisini tik atması lazım. Omega kutuyla ultra kutuyu sayması lazım. Normalde. Ama saymıyor. Ne ilginç ki. Bu arada kendim kasıyorum şeyleri. Karakterlerin kupasını. Kankam olsa onunla kasardım ama sanırım bir kankam bana küs. O yüzden Brawl Stars'a giriyor. Girdikten sonra ben aradan yarım saat sonra giriyorum mesela. O anda da oynayamıyoruz mesela. Karşılaşmıyoruz. Neyse. Bu detaya girmeyeceğim. Video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanı kapalıysa onu açıp tümü yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Bunu da söyledikten sonra like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın dedikten sonra başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tekrardan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum ve bay bay.